Selamlar arkadaşlar. T F T dereceli maçlarımıza devam ediyoruz. Şu an erimiş karamel eklentisini gidiyoruz ama altı seviye bir adam gelip yendi bizi. Evet. Videomuza yenilgiyle başladık. Kötü oldu. Bala yendi bu arada arkadaşlar. Yani altıya falan bakalım. Nasıl bir hmm. Valla eşyaya ihtiyacım var, o yüzden aldım bunu. Evet. Eşyanın biri güzel. Ötekisi de tek kalıcı diyor. Can. Şimdi Rabadon mu Spell Crit mi onu düşünüyorum ama.
Geldim.
Bir Rabadon yapalım. Rabadon önemli gibi sanki. Ondan sonrasına bakarız. Oo, Twitch. Yaktı rakipleri ya. Öncü ya. Hasarı da çok yemiyor. Allah Allah. Kardeşim sen neyi zorluyorsun ya? Mal ya. Yemin <laughs> ediyorum mal. Sinir oluyorum böylelerine ya. Hayır, neyi zorluyor yani? Şuradan bir Negatron lazım ya. Kana susamış Rabadon. Bir de spell crit yaparsak yok eder bence. Defans ve eşyaya gerek yok ya, öncü zaten. Bakalım. Adam altıya bastı. Aferin aferin. Negatron lazım.
Ben açılacağım herhalde. Allah şükür. Thanos Samış'ını da yapacağız. Zırhı ondan alacağım ya. Şimdi değil de alacağız herhalde. Alırız alırız. Burada biraz aratalım.
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Eyvallah. Güzel. Burada geçiti açmamız en mantıklısı. Rumble üçleyip yolumuza devam. Thanos Samış'ta Rumble çok güzel gider bu arada bence. Oo. Adamın köpeğini yok ettik la. <laughs> Nasus da yandı. Laz A D C. Yok pardon. Lazy A D C'ymiş, özür dilerim. Bize öncü ve imhacılar lazım. Böyle.
Sen kime bodur diyorsun?
Oğlum gidip Rumble Mumble tutmayın bak ha. Şimdi ne lazım bilmiyorum. Dişim yok bu arada arkadaşlar. Dişimi çektirdim. Evet. Bu arkadaş iyi dayandı ha. Bizim çarlar da iyi dayanıyor. Ya Rumble alır burayı ya. Rumble ya. Adamda Guinsoo var mı? Çok seri atıyor ultiyi. Yeter be kardeşim. Ona Guinsoo verilir mi oğlum? Siz mal mısınız ya? Lan gidiyorlar Ahri'ye Guinsoo veriyorlar ya.
Bak büyü geliyor ha.
Şimdi şöyle bir aldım bunu. Niye aldım? Kimi saçacağız lan? Nasus'u gire, giremeyiz yere ya. Nasus nereye girer oğlum? Kimin yerine alacağız bunu? Var bir sattım, Rumble'ı aldım.
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Hadi be.
Şimdi aynı dili konuşuyoruz.
Şuradan bir A P itemleri. Tam bir tane verdin A P itemi.
Havai fişek gösterisine hazır mısın? Benden fazla ateş edebileceğini mi sanıyorsun?
Bir Galio daha. Kimin yerine alayım?
Büyü topluyorum ve saçıyorum.
Şimdi şöyle. Sana şunu verelim. Böyle. Rahatta kalın ustacım. Rahatta kalın. Tamam. Bir yakma hasarına bakar mısın? Bakalım. Çarları yakıyor ya. Daha bir seviye hem orada iki olmuş. Uhu. Haydi iki tane Rumble ateşle. Bu güzel bu arada. Bunu alacağım. Hasar artışı mı? Kritik vuruş ya. Hiç kritik vuruşumuz olmayacak gibi sanki. Güzel oldu.
Büyü bana vız gelir.
Güzel. Bir adet kaldı. Bir adet sonra Rumble üç. Rumble üç dedik mi harika olacak. Direkt X P alacağız. Yere imhacıları ateşleyeceğiz. Zaten yedi seviyede dört imhacı olabileceğiz. Biri bu, biri bu. Oğlum bu da iki olmadı ha. Konuşanları muteliyorum ya. Ya spell crit çok mantıklı olur. Mana manamız bayağı vardı aslında. Ha, o öbür oyunda. Bu oyunda da vardı mana da. Bakacağız ya. Çok güçlü ya Çar. Affetmiyor. Woo! Affetmeyen Rumble. Bir spell crit bulsak. Aslında var ya, mana bulsak da harika olur ha. Kritik vuruş ihtimalimiz de artıyor aslında. Her dakika. Baksana yüzde altmış beşlere çıktı adamın kritik vuruşu. Allah'a şükür.
Kadim büyülü sözler.
Ezreal verdi ya. İnanamıyorum. Oo. Şimdi ben diyorum bu itemleri bu emmiye aktaralım. Neyse ileride aktarırım, gerek yok. Şimdi bir tane onu bulduk mu?
Galio üçe devam etmem ya. İmhacıyı dörtlemem lazım. altı geçit bu komple yeniyor. Çok özürlü bir arkadaşımız bu bence. Ben geldim hem onun karşısına. Hadi bakalım şimdi gene yensin beni. Adamın çarı direkt eridi lan. Oo, çok güzel yere gittin lan, adamsın. Onun en fazla hasar vereceği çarına gitti. Çok fena yendik bu arada bu arada. Ben diyeyim yani. <laughs> Rumble tutan da olmadığı için Rumble da kolay düşeceğiz herhalde. Rabadon değil. Spell crit istiyorum ya. Ne olursa olsun. Spell crit istiyorum. Rakan gitti. Mana'yı da alabilirdi aslında ya. İlginç bir durum olur ama. Mana'yı da alabilirim biliyor musun? Niye biliyor musun? Mana'yı alırsam. Ya kritik vuruş zaten şuradan geliyor. Bak ne diyor? Her üç saniyede bir yüzde beş kritik diyor. Oradan hani götürsek işi gibi geliyor bana, bilmiyorum ama. Yapma bu oğlum. Baş melek verdim ya. <laughs> İçime doğdu. Oğlum bu Rumble ne? G G yazdı. <laughs> Oğlum bu Rumble ne? Daha arka tarafı bile ben bulamadım hero'larını ha. Kanka ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Kritik vuruşa bak, yüzde elli oldu. yüzde elli beş. Ya öyle bir şey yok ya. Valla imhacı arttıracağız şimdi. Abi Galio verme işte bana ya. Almam abi, yok. Bana Galio falan verme.
Bu itemleri de tam kençe vereceğiz. O da yatmaz aşağı. Allah üçlenirse üçlenir. Ne abi? E şu an ben baktığımda bunun yerine onu girip altı oyuncu da seviyede. Bakalım altı oyuncu olacağız herhalde ya. Hasara bakın. Kanka on orada ne yapıyor orada ya? Tamam bir ulti daha attım alır orayı. <laughs> Oh my god. Allah ben X P basarsan gelirse gelir, gelmezse gelmesin. Altıncı.
Şehir beni çağırıyor.
Altıncı dört imhacı da olabilir ya. Arkaya iki tane sağlam imhacı koyarız. Taşırız. Git abi, git abi, git abi.
Gökyüzünden atmaya, dayağın hasını atmaya geldim.
Git abi.
İşte geldi kuşkucu.
Valla. Hmm. Bunu alabiliriz. Hmm. Ejderha değil mi? Maalesef. Malefes. Şu an güçlüyüz de imhacıyı dörde çıkartmazsam bence hasarımız yetmez gibi geliyor. Hayırlısı var. Böyle arkaya gitmesi çok güzel oluyor işte Çar'ın ya. Oo, iki seviye şeyi var. Bu adam alabilir beni ya. Bakalım. Alamadı lan. Olaf alır diye düşünüyordum, alamadı. İki seviye Olaf sonuçta. Ama işte alamayacak duruma geç. Bir tane daha geçit çarı tutsaydık keşke yerde.
Direkt sekize basıp öncülerin hepsi var değil mi lan şu an? Evet, hepsi var. sekize basıp bir tane geçit koyarız. Takılmacasına. Varus falan hiçbir şey göremedim yalnız ya. Ulan Hwei'yi bile göremedim ha. Çok ilginç değil mi? Aynen be kanki. Piu.
Atmaya, dayağın hasını atmaya gel.
Bir adet geçit gelsin de geçiti açalım. Güzel. Arkana yükselmiş. Ne alaka bilmiyorum ama içime doğmuştu bu da. Arkana açıldı şaka maka. yüzde sekiz gerçek hasar. O da iyi. Öylesine koydum lan bunu. Şu an bir mantığı yok. Gold'umuz çok gitti aslında. Her türlü iş yapar ya. Aferin oğlum. Tam güzel yere gittin. Seni yatıramazlar aşağı. Sen onları yatırırsın. Piu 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 piu. <laughs> Elene elene. Vallahi geçit açık kalmasını istiyorsan öyle. Vallahi bunu alacağım ya. Hem iki olması için hem onun spell crit'ini şimdilik buna verelim. Bu saçma oldu. Ben böyle oynamak istemiyordum ama ilginç bir durum oldu şu an. Bunu satmam ya. Satayım mı ki? Satmayı düşünmüyorum aslında. İmhacı gelmedi ya. Çok ilginç değil mi? Ne Varus geldi, ne bu geldi. Bu gelse zaten dört imhacı oluruz. Vay, bu Kong'a bak. Güzel. Bu taktiğin amacı bu zaten. Allah Allah, nasıl gittin lan sen beni, hayırdır?
Bu ne oğlum lan, öldürsene onu. Aha, oyun buga girdi abi, böyle şey mi olur ya? Oyun harbi buga girdi ama yani. İtti arka arkaya, anlamadım ki. Sen kimi ittin yani, ben onu anlamadım. Oyun buga girdi. Ha. Yok, ben bir şey söyleyeyim mi? Hala bundan devam edeceğim ama şöyle bir şey yapıp bunu satıp, niye sattım bir dakika. Mana manadır, verelim arkadaşa. Tamam. yüzde sekiz gerçek hasar az değil ya. Bu ne? Ha, gerçek hali geldi adamın. Tamam. Ulan beni itip itip duruyor manyak herif ya. Çat çat. Aa, öldüremedik bu kadar arka tarafını adamı. Haydi. Bak bu olmadı işte. Hadi artık ultile. Şeyi öldüremedik adamın. Ne yapalım dayıcım? Şu arka tarafına gidemedik adamın. Beni bulur zaten değil mi böyle bir komp? Hemen beni bulsun yani. Soldan saldırırız ya, sıkıntı yok. Ona da gideceğim ya. on seviyeye de basalım. Hemen bir imhacı yok mu?
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Oğlum ciddi misin? İmhacı nerede? İmhacı bulamadım. Hadi.
Aynen kanka.
Evet, korktum yahu.
Bu böyle. Kararı şöyle vereceğiz. Lan gene olmuyor ki. on seviyeye gittim gene olmuyor.
Şimdi biz kanka mı olduk?
Ben soldan gireceğim ona. Ya onu çıkartsam gene olmuyor. Ya onu yapabilir miyim? Gene olmuyor. Aa bak gene o tarafa gitti. Neyse bakalım dur bombalasın o da. Hayır, bombalaması yetmedi ya. Aga be hadi lan. Yeah.
Korktum yahu.
Bir turun ejder pençesi. Şimdi kankacım şöyle düşündüm ama yüzde on gerçek hasar abi yani bir zahmet almamız lazım. Yanlış olacak gene bak buradan bu gidecek. Evet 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 güzel gidiyorsun güzel gidiyorsun. Çok güzel yere gittin valla, tebrik ederim seni. Bam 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 bam. Arka tarafa girdi, arka tarafa girdi. Öldü lan hadi. Ya hayır ya. Anasını sattım onun çocuğu ya. Abi ne alacağız ki buradan ya? Haydi item alma da yok.
Bar üçledi o da herhalde. Ya şu var ya, Wukong olayı içine sıçtı Wukong ya. Yemin ediyorum Wukong olayın içine sıçtı ya. Varmış oğlum bizim aktarma. Üzerinden alma. Hadi abi ya. Gözünü seveyim. Hadi bombardımanla ya. Abi ölmüyor işte, ölmeyince. Onu hemen yatırıyorlar. Hadi bir ulti daha salla hadi. Yes, bu kadar ya. Tamam.
Korktum yahu.
yüz on. Tamam, ilk onu keser ya, sıkıntı yok. Hadi abi, hadi abi artık. Adamın taktiği işe yaradı mı lan yoksa? Vallahi adamın taktiği işe yaradı herhalde. Hadi bir ultile, bir daha ultile. Ultile bir daha işte.
Haydi Smolder, haydi Smolder, haydi.
Oğlum bu ölmüyor ki. Hele Varus'ta iki üç güzel item olsa veya Smolder'da. Smolder'a şuradan bir item gelse ben göstereceğim onu. Smolder'a şuradan bir item gelse.
Tadım tuzum kalmadı.
Ulan iki tane daha Xerath bulsam. Her şeyi sola çekmiş. Güzel. Ben goleme güvendim orada biraz da. Hadi oğlum bombalı artık be. Hadi be oğlum be. Uy. Tamam aldık. Harika bir birincilik. Çok zorlandık ama bu ne kardeşim ya. Harika bir birincilik arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.